AFAD Edirne İl Müdürlüğü ekipleri Yunanistan'a açılan Pazarkule sınır kapısından yurt dışına çıkış için bekleyenlere şerbet ve su ikramında bulundu. İpsala sınır kapısının Yunanistan'daki yangın nedeniyle geçişlere kapatıldığı haberini alanların yöneldiği Pazarkule sınır kapısında dün akşam başlayan yoğunluk sürüyor. AFAD ekipleri hava sıcaklığının otuz altı derece ölçüldüğü kentte sınır kapısında araçlarının içerisinde işlemlerinin yapılmasını bekleyenlere şerbet ve su dağıttı.
Yani aslında dün akşam için planımızı İpsala üzerinden yapmıştık ama gelen haberle planı bu yönde değiştirdik şimdi. Ee, geldik. İyi, düzgün yol, sakin, duygulandık.
Evet, gerçekten duygulandık ya yani.
Teşekkür ederiz.
Şimdi biz gelirken Türkiye'ye inan böyle şu bayrağı ne zaman göreceğiz diye geliyoruz. E, o sevinçle giriyoruz. E, giderken de bu hüzünle ayrılacağız şimdi gerçekten. Hem aileden hem vatandan. Ümidimiz, e, umudumuz hayırlısıyla e, gideceğimiz yere varmaktır. E, sizin bu hizmetinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.